Bir şeyler planlıyor.
Onu İran'da yakalayamayız.
İran'da değil efendim. Almazrah'ta bir yerde kalıyor.
Almazah'ta ne işi var bunun?
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var efendim.
Pekala, onu yakalayalım.
Ne zaman?
Şu an saat kaç?
Kimi gönderiyoruz?
5 dakika sonra kalkacaksınız.
Anlaşıldı.
Denizciler şimdi yükleniyor. Sen ve Çavuş bu işte liderlik edeceksiniz.
Çavuş mu?
Soap McTavish.
Kendimize bir galibiyet alalım. Olur mu Teğmen? Yerinizi ayırırım efendim.
Hay sikiyim.
Ghost, anlaşıldı mı?
Evet efendim.
Herhangi bir sorun?
Olumsuz efendim. Buradan çıkıyoruz.